Bir sırası var yani. İşin sırası var. Önce ne yapıyoruz? Astarlı yaparsak önce arka tarafını dikiyoruz. Hazırlıkta yani. Niye? Çünkü bunu ön tarafa ekleyeceğiz. Siz de diktiği zaman göreceksiniz. Olayı şöyle yapıyoruz. Sizin ne kadar pay bıraktığıyla alakalı olarak onu tamamen siz ayarlayacaksınız. Ben bir santim normal her şeyle yetiyor. Onun için bir santimle dikiyorum. Biz yetmediğinden dolayı arka iç astar olarak farklı bir kumaş kullandık ama hani ben deneme babında yaptığım için öyle yaptım. Siz normal astar kullanabilirsiniz, başka şey kullanabilirsiniz, kendi kumaşını kullanabilirsiniz. Tamamen o yapan kişinin arzusuna bağlı olarak değişir. Şöyle yaptık. Ondan sonra eğer bunun üstünden bir dikiş çekerseniz, biz gazi diyoruz, siz ne dersiniz? Ev hanımları için söylüyorum. Bunu terziler biliyor da ev hanımları nasıl yapmak isterse ona bir şey söylemiyorum. Ayar koyup da bir ayak genişliği bir yere dikerseniz daha temiz olacaktır. Şöyle bir dikiş yaparsanız daha temiz olacak. Evet. Şimdi burayı diktik. Arzu eden etrafında dönebilir. Tamamen yapan kişiyle alakalı, biraz önce söylediğim gibi. Sonra yüzü yüz olarak düşünün. Kumaşın yüzü aynı tarafa olsun. Hangi tarafa dışarı getireceksiniz? Orayı ayarlayın.
Tabii bu işi yaparken şeyde hesaplayın. Kumaşın esneyip esnemediğini. Düzgün ölçü alırsanız esnemeyen kumaş da olsa ayağınıza giyebilirsiniz ama kumaş esnemiyorsa, kalıbınız düzgün değilse, düzgün bir ölçü alamadıysanız orada sıkıntı yaratabilir. Sizin aldığınız ölçüyle alakalı. Başlangıç çıkış noktalarına da zikzak atarsanız daha iyi olacaktır. Ev hanımları için söylüyorum, üstüne işleme yapabilirler arzu ederseler. Yani onlar şuraya nakış gibi bir şeyler yapabilirler. Boncukla işleyebilirler. Evet. Bunu da çevirip temiz bir dikiş atarsak aslında bir nevi kunduracıların ayakkabı kalıpları gibi düşünebiliriz. Yani aynı sistem.
Şimdi patiğimizin üst kısmı hazır. Şöyle diyelim. Şöyle. Daha kolay takabilmek için, astarlı olduğu için siz ev hanımları için de kolaylık olsun diye şöyle bir şey gösterelim. Ayarımızı açalım. Eğer bunun şu kısmını dönerseniz geniş ayarda olabilir. Siz nasıl arzu ediyorsanız orada hani size engel olmayacaktır. Kaydığı zaman sıkıntı yaşarsınız. Şöyle hem tokluğunu alırsınız. Rahatla. Şöyle. Şimdi geldik taban dediğimiz kısmına, ayak tabanı, alt yani. Onu zaten çift kestiğimiz için böyle onu da dönebilirsiniz. Diğerlerini eklerken rahat çalışabilmeniz için arzu ederseniz. Ya ben dönmeden de yaparım diyenler için ayrı. Orayı da döndük tabana. Diğerine döneceğiz.
Ayağı diye kalıyor normalde. Evet, şu anda bir de ne var? Bu olayın geniş tarafı, şu tarafa giden tarafı, ayağın dış tarafı. Dar olan tarafı iç tarafı. Onu da eklerken yapacağımız olay. Ne yapıyoruz? Burnumuz, ön tarafı ve arka tarafı. Bunları önce belirliyoruz. Nasıl belirliyoruz? Şöyle bir çizgi atarsa, dediğim gibi sabun kullanabilirsiniz. Çizgi taşıyla hiçbir farkı yoktur bu arada. Ki daha iyidir çizgi taşından. Buranın da belirlenmesine gerek yok. Göz kararı da yaparsınız da. Ben size şöyle göstereyim. Şimdi ayağın iç tarafı, dış tarafı olarak ayırırsınız. Dış tarafı. Ondan sonra bir dakika. Bunun bu tarafına eklememiz lazım. Evet. Bu tarafına ekleyeceğiz. Çevireceğimiz için onu da iyi belirleyin. Yoksa sıkıntı yaratıyor. Haberiniz olsun. Bir de önce bir bakın. Yani bu buraya denk getirmeniz lazım ya. Tutuyor mu? Tutmuyorsa hani esnetme diyoruz biz. Hani birini çekeceğim, birini yedireceğim olayı olabilir. Hani bizimkiler denk geliyor da sizinkiler gelmeyebilir. Ona göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, burayı da overlockla kestireceğiz. Hani ev hanımları, onların makinesi nasıl yapacaktır? Orayı zikzak olayları var. Onların da değişik bir olayları var. O şekilde olay budur arkadaşlar. Ve bunlar kesildiği zaman daha güzel olacaktır. Bir de ayağımızda elleyebiliriz. Görüyor musunuz? Şöyle bir olay oluyor. Gayet de güzel oluyor. Üstünü işleyebiliyor ev hanımları. Şöyle. Tabii biz bunu ayağımızın tam ölçüsünü alıp da tam oturttuğumuz zaman ideal bir şey oluyor. Evde terlik niyetine falan kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim.